Dosta sitem. Kırık dökük düşlerim vardır benim. Hiç gerçek olmayacak hayallerim. Bir selam vermesini beklediğim, sitem ettiğim dostlarım var benim. Her gün ağlatıp bir gün güldürmeyen, hançer vurup sineme öldürmeyen, yüreği söndürüp buza çeviren, halimden bilmeyen yarim var benim. Ölmeden yaşatır bana mahşeri, üstüme yükleyip bütün defteri, yerinde durmayan çılgın serseri, kafesine sığmaz gönlüm var benim. Yaz aylarında zemheri yaşatan, su içinde bir damla su aratan, ekmeğime aşıma zehir katan, karaya bürünmüş bahtım var benim. Ey be garip Dursun, çekersin çile, emeklerin boşadır, gelmez dile. Kabe'ye sırtında götürsen bile, canım dediğim canlarım var benim, canlarım var benim. Şiir Dursun Durukan. Yorum Dilek Gülbay.